Sakarya Geyve'de yer yerinden oynadı. Havai Fişek Fabrikasında meydana gelen patlama ilçe merkezindeki çok sayıda ev ve iş yerinde hasara yol açtı. Kırılan camlardan 10 kişi yaralandı.
Sakarya'nın Geyve ilçesinde yaşayanlar öğle saatlerindeki patlama sesiyle neye uğradığını şaşırdı. Olay Türkiye'nin en büyük patlayıcı madde üreticilerinden olan fabrikada meydana geldi.
Büyük bir patlamayla uyandım, baktım ki ev üstüme yıkıldı. Aman üstümü aldım, dışarı çıktım, fabrikalara doğru koştum. Allah'ta ki pazar olur, pazar olmayan tahmin ederim 300 küsür personel işçi çalışıyor fabrikada.
Ramazan topu yapılan bölümdeki malzemeler henüz belirlenemeyen bir sebeple infilak etti.
Patlamanın ardından çıkan yangını kontrol altına alabilmek adına bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edilmiş durumda.
Çevredeki ev ve iş yerlerinin kırılan camları yüzünden 10 kişi yaralandı.
Fabrikanın laboratuvar kısmından çıktığı anlaşılan bir patlama meydana gelmiş durumda. Bu patlamanın etkisiyle bazı binalar, fabrika içerisindeki binalar yıkılmış ve ilçemizde de patlamanın etkisiyle bazı binalarda maddi hasarlar meydana gelmiş. Camları, çerçeveleri kırılmış durumda. Fabrikada tek bekçi yaralanan, o da cam kesilerinden kaynaklanan bir yaralanma. İlçedeki bu hadiseden dolayı şu ana kadar hastanemize müracaat eden toplam 8 kişi olmuş ama hepsi ayakta tedavi gören ufak cam kesileri olan bir can güvenliği açısından hayati tehlikesi olmayan durumunda.
Yangın 2,5 saatte kontrol altına alındı. Olay fabrikada yaklaşık 15 milyon liralık hasara yol açtı.
Aydın'ın Nazilli ilçesinde belediyenin kanalizasyon çalışmasında 4 işçi metan gazından etkilendi. Hastaneye kaldırılan işçilerden ikisinin sağlık durumu ciddiyetini koruyor.
Aydın'ın Nazilli ilçesinde tıkanan kanalizasyonu açmak için fen işlerinde görevli işçilerden biri kanalizasyonun parsel bacasından aşağı indi. İçerideki gazdan etkilenen işçi fenalaştı ve bayıldı.